Merhaba arkadaşlar, Aziz kanalımda hoş bulduk. İlk önce videomu beğenip bildirimleri açmayı unutmayın. İyi seyirler. Murat Yıldırım ve İman Elbani reklam çekilişinden yepyeni özel fotoğrafları geldi. Yepyeni reklam çekiliş fotoğrafları için kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi seyirler. Murat Yıldırım ve İman Elbani'den en güzel fotoğrafları sizlere özel sunuyorum. Murat Yıldırım ve İman Elbani hiç böyle görmemiştiniz. Herkes İman Elbani'nin fotoğraflarını sizlere sunuyorum. Murat Yıldırım ve İman Elbani için videoları kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Yeni olaylı fotoğrafları sizlere özel sunuyorum.